Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Demet Kılınç. Bugün sizlere vagus sinirinden bahsedeceğim. Vagus siniri vücudumuzun aslında bir stres olduğunda hemen basabileceğimiz çok güzel bir düğmesi diyebiliriz arkadaşlar. Vagus sinirimiz beynimizden başlayarak ta bütün organlarımıza dokunarak, dolaşarak en son bağırsaklarımızın altında üreme sistemimize kadar uzanan en uzun 10. kafa siniri diye geçiyor arkadaşlar. Ve bu sinire aynı zamanda da aslında dolaşan sinir diyorlar. Dolaşan sinir demelerinin nedeni de işte çok uzun olması ve dediğim gibi beyinden başlayarak aşağı doğru inerken işte tüm boğaz, dil, yutak, kalbimiz, midemiz, bağırsaklarımız, işte karaciğerimiz, böbreklerimiz, üreme organlarımız, bütün organlarımıza dokunması. Şimdi vagus sinirinin aslında vücudumuzdaki görevi bütün organların olma hallerini, durumlarını beyine iletmek. Aslında bir mesajcı yine bir sinir. Ve bu sinir biz şu anda derin nefes egzersizi yapacağız ve bir de hımlama nefes egzersizi yapacağız. Bu yapacağımız iki tane nefes egzersiziyle vagus sinirimizi aktive edeceğiz. Vagal tonumuzu yükselteceğiz. Çünkü bizim vagal tonumuz arkadaşlar ne kadar yüksek olursa aslında o kadar mutlu olabiliyoruz. Şimdi normalde nefesi burundan alıp burundan veriyoruz biliyorsunuz. Doğru nefes her daim burundan alıp burundan veriliyor. Burundan nefes aldığımız zaman aslında biz basınç yapmış oluyoruz ve akciğerlerimizin altında bulunan kubbe gibi diyafram kasını aktive etmiş oluyoruz. Ve bu diyafram kası aslında ne kadar esnerse, ki doğduğumuzda zaten 10-12 santimetre kadar çok esnek. Bu esnedikçe aslında vagus siniri de daha fazla aktive oluyor. Vagal tonumuz yükseliyor. Vagal tonumuzun yükselmesi demek ne demek? Stres hormonlarımız otomatik olarak düşmesi, bütün organlarımızın daha dengeli bir şekilde çalışması ve kalp atışımızın da aslında yavaşlaması anlamına geliyor. Vagus siniri ile kalp hızı değişkenliği arasında da ilişki var. Bizim vagal tonumuz ne kadar yüksek olursa, vagus ne kadar aktif olursa kalp hızı değişkenliği de ona göre değişiyor arkadaşlar. Normalde biz nefes aldığımız zaman aslında kalp hızımız hızlanıyor. Nefesi verirken de verdiğimiz ölçüde kalp hızımız aslında yavaşlıyor.
Yani nefesi biz normalde değiştirerek aslında kalp ritmimizi değiştirebiliyoruz. Şimdi düşünün ki çok streslisiniz, sinirlisiniz, heyecanlısınız ya da korkuyorsunuz. O an birden ne oluyor? Kalbiniz hemen pat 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 atmaya başlıyor. Biz kalbimize maalesef çok fazla atma, yavaş at falan dediğimiz zaman olmuyor. İşte burada ne yapıyoruz? İşte nefes egzersiziyle, derin nefesle ve hımlama nefesiyle vagus sinirini aktive ediyoruz. Vagus siniri aktive olduğu zaman beyine hemen şu mesajı gönderiyor. Otonom sinir sistemimiz vardı biliyorsunuz. Bir tanesi sempatik, işte bizim kalbimizi hızlı hızlı attıran, savaş ya da kaç bizi haline sokan. İkincisine işte parasempatik sistemi. Vagus sinirimiz beynimize mesaj gönderiyor ve diyor ki sakin ol, her şey yolunda. Bunu gönderince dinlenebilirsin, sindirebilirsin, rahatlayabilirsin diye bir mesaj gittiğinde beyne ne oluyor bu sefer? Beyin stres hormonlarını otomatik olarak düşürüyor, mutluluk hormonlarını yükseltiyor ve buna bağlı olarak da kalp ritmimiz ne oluyor? Yavaşlıyor. Şimdi yapacağımız iki tane nefes egzersiziyle sinirlendiğiniz zaman, korktuğunuz zaman, endişelendiğiniz zaman, geceleri uyuyamadığınız zaman, yani kendinizi ruhen iyi hissetmediğiniz her zaman aslında bu iki nefes çalışmasını uygulayarak vagusunuzu aktive edebilirsiniz. Hemen anında o yaşadığınız o anki stresinizi sakinleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben hatta bu vagus sinirine şey diyorum, yani böyle sanki bir düğme, gerçekten mutluluk düğmesi. Hemen sinirlendiğinizde, öfkelendiğinizde, işte korktuğunuzda, dediğim gibi huzursuz olduğunuzda hemen anında basıyorsunuz ve gerçekten anında da işe yarıyor. Şimdi eğer tabii sinirli, öfkeliyseniz de hemen yapabilirsiniz. Etkisini de çok çabuk göreceksiniz. Evet, öncelikle ne yapıyoruz? Her nefes çalışmamızda olduğumuz gibi omurgamız dik olarak oturuyoruz arkadaşlar. Dilimizi üst damağımıza koyuyoruz. Ön dişlerin hemen arkasına koyduk. Ağzımızı kapatıyoruz. Birinci nefesimizde şunu yapacağız. Şimdi dedik ya, diyafram kasının hareketi biliyorsunuz vagusu aktive ediyor. Bunun için derin nefes alacağız. Derin nefes almak için ne yapacağız? Ellerimizi mümkünse karnımıza şu şekilde koyabiliriz. Şöyle yandan tutabiliriz. Ama sizden ricam gözlerinizi kapatıp bütün odağınızı aslında karın bölgenize vermeniz. Çünkü burada diyafram kasınızı ne kadar iyi hissederseniz o kadar daha etkili olur. Ve diyafram kasının aşağıya inecek nefes aldığımız zaman akciğerler daha fazla açılacak, alt lobları. Nefes verirken yukarıya doğru çıkacak, tamam mı? Şimdi bakalım saatimize de bir 3 dakika boyunca arkadaşlar 5 sayı saniyede nefes alacağız. Ben sayacağım. 5 sayıda nefes vereceğiz, tamam mı?
Evet, şimdi omurga dik olarak oturduk. Dilimizi damağımıza yerleştirdik, üst damağımıza. Ellerinizi karnınıza koyabilirsiniz. Burnumuzdan nefesi verelim. Akciğerlerdeki havayı bir boşaltalım. Şimdi hep beraber gözlerinizi nazikçe kapatın. Nefes al, 2, 3, 4, 5. Karnın şiştiğinden hissedin arkadaşlar. Nefes ver, 2, 3, 4, 5. Tüm odak karında olsun. Nefes al, 2, 3, 4, 5. Nefes ver, 2, 3, 4, 5. Nefes al, 2, 3, 4, 5. Nefes ver, 2, 3, 4, 5. Nefes al, 2, 3, 4, 5. Nefes ver, 2, 3, 4, 5. Nefes al, 2, 3, 4, 5. Nefes ver, 2, 3, 4, 5. Nefes al, 2, 3, 4, 5. Nefes ver, 2, 3, 4, 5. Nefes al, 2, 3, 4, 5. Nefes ver, 2, 3, 4, 5. Nefes al, 2, 3, 4, 5. Nefes ver, 2, 3, 4, 5. Nefes al, 2, 3, 4, 5. Nefes ver, 2, 3, 4, 5. Nefes al, 2, 3, 4, 5. Nefes ver, 2, 3, 4, 5. Nefes al, 2, 3, 4, 5. Nefes ver, 2, 3, 4, 5. Nefes al, 2, 3, 4, 5. Nefes ver, 2, 3, 4, 5. Nefes al, 2, 3, 4, 5. Nefes ver, 2, 3, 4, 5. Nefes al, 2, 3, 4, 5. Nefes ver, 2, 3, 4, 5.
Nefes al 2, 3, 4, 5. Nefes ver 2, 3, 4, 5. Nefes al 2, 3, 4, 5. Nefes ver 2, 3, 4, 5. Son kez yapıyoruz. Nefes al 2, 3, 4, 5. Nefes ver 2, 3, 4, 5. Evet, gözleriniz kapalı olarak kalın. Bir bakın başladığınızdan şimdiye kendinizi daha meditatif, daha sakin, daha dingin hissediyor musunuz? Evet, değil mi? Gerçekten yaptığımız anda hemen vagus sinirimizin vagal tonunu yükseltiyor. Ne oluyor? Parasempatik sistemi devreye sokuyor ve stres hormonlarını anında düşüren bir nefes tekniği. Bunu yapılan bilimsel araştırmalarda zaten 5 nefes al, 5 nefes ver olarak yaptığında hemen kalp ritminin de normale döndüğünü uzmanlar zaten belirtmişler. Şimdi bu birinci nefes tekniğimizdi. İkinci nefes tekniğinde şu şekilde arkadaşlar. Nefesi normal alacağım. Nefesi verirken hım sesi çıkararak bir titreşim, vibrasyon yaparak burnumdan yavaşça verirken hımlayacağım. Bunu yaparken de hatta daha da bunun etkisini arttırmak için arkadaşlar hafif nefesi verirken de o vibrasyon titreşimi hem daha iyi hissetmeniz için de timüs bezimizin olduğu yere şöyle hafif iki tane parmağımızla vuruşlar yapabiliriz. Bu da vagal tonumuzu yükselten çok güzel, hem arı nefesi diye geçiyor, hem de çok güzel yükselterek bizi rahatlatacak. Bunu da şimdi saatimize şöyle bakalım. Hemen 2 dakika kadar yapalım. Ondan sonra zaten bitireceğiz. Şimdi omurgamız gene dik olarak oturduk. Dilimizi gene üst damağımıza, ön dişlerin arkasına yerleştirelim. Nefesimizi normal verelim. Şimdi nefesimizi alalım burnumuzdan. Derin bir nefes alın. Nefesi verirken hımlayarak vereceğim. Nefesi sonuna kadar verdim ve sonuna kadar da hımlama sesi devam etti. Tamam. Şimdi hazırsanız hep beraber yapalım. Nefes alıyoruz. Verirken tekrar alıyorum.
Nefes al. Gözlerinizi kapatarak yaparsanız daha iyi olur. Nefes alıyorum. Son kez nefes alıyorum. Evet arkadaşlar, bu da ikincisiydi. Dediğim gibi stresli olduğumuz zamanlarda hemen anında vagus sinirini aktive etmek, bunları yapabilirsiniz ve sakinleşebilirsiniz. Hepinize şifa ve katkı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler.